Dayıcım, sana öyle güzel bir bakış fırlatıyorum ki her zaman bizimlesin. Ben hep seni çok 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 seviyorum. Ve sabırsızlıkla gelmeni bekliyorum dayıcığım.
Ozanimo, doğum günün kutlu olsun öncelikle. Sonralıklara da gemi görevinde başarılar diliyorum. Kaptan! Kaptanım!
Selam. Ozan deyince aklıma tabii ki de kardeşim, yüreğim, can parçam geliyor. Ona selam olsun kaptan. Güzel yürekli kaptan. Hoşça kal.
Ozancığım, o gemiye gitmeden önce inşallah türkü kayıtlarını bizimle paylaşırsın. Doğum günün kutlu olsun. Bunun şerefine biz sana bir türkü hazırlayamıyoruz ama sen bize bir türkü hazırlayabilirsin. <laughs> Bir kaydını gönderebilirsin, paylaşabilirsin bizimle.
Hadi başla.
He, Ozan'ım deyince aklıma gelen, ölürüm yollarına, gittiği yollara. İyi ki oluşum, kurban olurum, yollarına ölürüm, verene. Yuvasında mutlu olsun yavrum, canı sağ olsun. Daha ne diyeyim ben, ne diyeyim?
Evet, ben ilk olarak Ozan deyince aklıma gelenlerle başlamak istiyorum. Ozan deyince aklıma gelen, sürekli uzaklarda olan, yıllarca varlığını sorguladığım bir kişi, bir sevgili iklim için. İkinci olarak da Ozan deyince aklıma gelen tabii ki bir büçük Adana. Ve üçüncü olarak da Ozan deyince aklıma gelen toplamda 3 tane yarım bardak istediğimiz muzlu sütün 6 tane tam bardak gelmesi. Bütün bunlar benim için Ozan deyince aklıma gelenlerin başında geliyor. Ozancığım, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Bir an önce sefere git gel, tekrardan kavuşalım. Muhtemelen çünkü bu seferden önce kavuşamayacağız. Truva atı yalan oldu. Nice güzel yaşların olsun. Seni seviyoruz. Sağ salim git gel.
Ozancım, akıl küpüm, yakışıklı kaptanımız. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yaşların olsun. Sağlıcakla git gel.
Kardeşim merhaba. Öncelikle biraz çakı keyfim gördüğün gibi. Look at the tabela. Büyük ihtimalle İklimcim bu videodan söyleyeceğim şeyi korkutacak ama ben ona ayrıca isteyeceğim. Bu halini de sana bir izletsin. Sen, İklim, Oya, ben Meltem'i katmıyorum artık bizden olduğu için. Üçünüz iyi ki bizim hayatımızdasınız. Sizi çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu yıllara. Ozan deyince Benim aklıma şu geliyor. Ozan deyince Ozan'la ilgili yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarım da kardeşim. Yapamadıklarım da o Adana gezisinde seninle oturup bir rakı içememiştik. Yapamadıklarım o var. Ondan pişmanım. Seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. Nice sağlıklı mutlu yıllara inşallah hep beraber.
Ozancım, doğum gününü en içten dileklerimizle kutlar arkadaşlarım ve ben görmüş olduğum gibi. Gemi görevinde başarılar dileriz. Sophie!
Selam Ozan. Tabii ki sen deyince aklıma öncelikle bu güzel sesim geliyor. Onun için sana öncelikle bu güzel sesimle merhaba demek istiyorum Ozancığım. Sonra aklıma gelen ne yiyecek ne içecek. Yiye yiye şiştik Ozancığım. Şurada bir göbek yaptık, Adana'dan beri erimiyor. İnşallah sen bu sefer de bunların hepsini eritirsin. Buradan selam olsun güzel kaptanımıza diyerek seni öpüyorum. Sevgiyle ve bu güzel sesimle selamlıyorum. İyi ki doğdun.
Şimdi.
İyi ki doğmuş oğluşum. İyi ki bizim. İyi ki var. İyi ki iklimimin. <laughs> Kurban olurum onlara.
Ozi'cim. Nice güzel yaşların olsun. Birlikte olsun. Yine yolcusun. Gitmeni hiç istemesem de alıştık artık. Umarım su gibi akıp geçer ve bir an önce dönersin. Bu videoda canın sıkıldıkça, bizi özledikçe izleyeceğim bir şey olsun. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak. Ve şimdi sözü Melike'ye bırakıyorum.
Denizler aştım geliyorum, bilirsin derdim seninle. İyi ki doğdun Ozan, seni çok seviyorum.
Ondan önce de Yaban Hayatını Koruma Derneği'nden röportaj teklifinde bulundular ama ben hiç kabul etmedim çünkü üşeniyorum, üşeniyorum, üşeniyorum.